Son dakika, Türkiye'yi sarsan afette beşinci gün. Deprem felaketinde can kaybı yirmi bin iki yüz on üçüncü Dakika dakika bölgelerimizden anlık bilgiler. Son dakika haberi. altı Şubat Pazartesi sabahı saat dört on yedide Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi, saat on üç yirmi dörtte Elbistan ilçesinde yedi nokta altı büyüklüğünde meydana gelen iki deprem, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Malatya ve Kilis'te büyük yıkıma yol açtı. Sağlık Bakanı Koca yaptığı açıklamada vefat sayısının yirmi bin iki yüz on üçe, yaralı sayısının ise seksen bin elli ikiye yükseldiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yaptığı açıklamada, devletimiz kurumlarıyla, aracı gereciyle tüm imkanlarıyla vatandaşının yanındadır, diyen Erdoğan, tüm bu çalışmalar için yüz milyar liralık bir kaynak tahsis ettik. Oturduğu binalar yıkılmış veya hasar görmüş vatandaşlarımıza on beş bin lira taşınma yardımı yapmaya başlıyoruz. Ev sahibi olanlar için aylık beş bin, kiracı olanlara aylık iki bin T L kira yardımı yapacağız İfadelerini kullandı. A K Parti Sözcüsü Ömer Çelik ise, deprem faciasına ilişkin yaptığı açıklamada, bu yağma olayları karşısında son derece acımasız olacağız. Bir kere daha uyarıyoruz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Kararlı ve net davranacağımızın bilinmesini istiyoruz, dedi. Sizler de abone olup takipte kalın.